Video kanal Maceracı Kudis. Maceracı Kudis kanalına hoş geldiniz. Heute ist der 20. Oktober 2022, der Freitag. Bugün günlerden Cuma. Söğüşçü Orhan'a hoş geldiniz. Bursa'nın meşhur söğüşçüsü. Ne demek söğüş? Kuzunun kellesi, dili. Sieht so aus. Hayırlı akşamlar muhterem. Rahatsız etmiyorum değil mi?
İyi Yo, estağfurullah abi.
Nasıl, tadına baktınız mı kellelerin?
Vallahi şimdi ilk defa.
Şimdi ilk defa bakıyoruz.
Kısmet.
Memleket nere?
Niğdeliyim ben.
Ne güzel. Sen...
Yarıda Bursalıyım.
Oo, bu muhterem?
Ben komple Bursalıyım.
Oo, neresindensin bakalım?
Ben Arabayatağı'nın yerlisiyim abi.
Oo, çok güzel. Memnun oldum.
Siz nerelisiniz abi?
Abi ben Almanya'da öğretmenim.
İyi, ne güzel. Ne öğretmenisin abi?
YouTube'ayım, Almanca, Türkçe. Bu videoyu seyredebilirsiniz biraz sonra.
İyi kız.
Evet. Nedir bunlar? Bakın tarif et bana. Kelle mi abi bunlar?
Bunların kendileri kelleler.
Ne kellesi abi? Kuzu kellesi mi bunlar?
Kuzu kellesi.
He.
Kendisi otluyordu. Artık bizim yemeğimiz oldu.
Senin adın neydi abi?
Berk ben.
Berk. Sen bu sene?
Mehmet.
Mehmetciğim nasılsın bakalım?
Çok şükür abi.
Ne işle meşgulsün?
Biz ziraat mühendisiyiz abi.
Oy ne güzel.
İkimiz de.
Evet.
Oo, nerede abi?
Yenişehir'de ben tavuk çiftliğindeyim.
Oh çok güzel. Bu muhterem?
Biz artık kendi işimizi yapıyoruz. Tekstil.
Oo maşallah ne güzel. Ne güzel. Muhterem bunun porsiyonu ne kadar?
Onu öğreneceğiz.
Onu şimdi öğreneceğiz.
Ha, tamam. Das ist die historische Brücke von Bursa. Irgandı, das ist eine geschossene Brücke. Die ähnliche Brücke befindet sich in Florenz, in Italien. Herzlich willkommen, dayı. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz? Bursa'mıza hoş geldin. Evet, eski ayakkabıcıları görüyoruz şimdi. Burası Gemlik Limanı. Wow. So sieht ein Söğüş aus. Evet, söğüşün yapılışı. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Muhterem bir porsiyon ne kadar?
Porsiyonu 120 abi.
120. Eine Portion kostet ausgerechnet 4 Euro.
Bunlar zaten
120 TL porsiyonu. Dil var, beyin var, yanak var.
Yanak var.
Afiyet olsun beyler.
Teşekkür ederiz abi.
Porsiyonunu öğrendim, 120 TL'ymiş.
Tamam, ödeyeceğimiz parayı da öğrenmiş olduk size.
Öğrendik değil mi?
YouTube'a çıkıyoruz Furkan.
Evet.
Selam vermek ister misin? Evet.
Evet abi, sizi dünyaya meşhur edeceğim. Afiyet olsun bakalım.
Teşekkür ederim.
Evet. Bir tane abimiz geldi.
So sieht das. So sieht Söğüş aus.
Afiyet olsun.
Lecker, lecker, lecker. Afiyet olsun beyler.
Sağ olasın abicim.
Guten Appetit.
Bon appetit ha.
Guten Appetit, bon Appetit.
Bursa Aşıklar Kahvesi. Uçkun Evler.